Muha- şu anda Kur'an'ın muhatabı olanlara Rabbim mukayese yapsınlar, örnek alsınlar, ibret alsınlar diye bu ayeti kerimeleri on dört asırdan beri böyle Kur'an'ında, kitabında kıyamete kadar kalmak üzere tutmaktadır. Devam ediyor. Kânû lâ yetenâhevne an münkerin fealûhu. İsrailoğullarının lanetlenmesinin, lanet altına alınmalarının, ebediyen rahmetten mahrum kalmalarının sebebi şuydu. Kânû onlar la yetenâhevne an münkerin fealûhu. Kendi toplumlarında, kendi milletlerinde, ülkelerinde, bölgelerinde, beldelerinde, mahallelerinde, çevrelerinde yapılan kötü işleri, kötü halleri, kötü yolları, kötü davranışları gördükleri zaman o kötülükleri gözleriyle gördükleri halde ona ses çıkarmazlardı, karşı koymazlardı, birbirlerini günahlardan, haramlardan vazgeçirmeye çalışmazlardı, ses çıkarmazlardı, adeta suskunluk içinde kalırlardı. Onlar sustukça kötüler, kötülükler de durmadan yayılmaya çalışırdı. Sebep bu. Kânû lâ yetenâhevne an münkerin fâlûhu. İşledikleri kötülüklerden birbirlerini vazgeçirmeye çalışmazlardı. Neme lazım derlerdi, beni ne alakadar eder derlerdi, ne olursa olsun beni ilgilendirmez derlerdi, herkes ne isterse yapsın derlerdi, kötülüklere karşı koymazlardı, mani olmazlardı, ses çıkarmazlardı, tepki göstermezlerdi, sessiz kalırlardı, tepkisiz kalırlardı. Bundan dolayı Allah İsrailoğullarını lanet altına aldı, ebediyen cennetten mahrum etti. Hadiseye bakınız. Bugün ümmeti Muhammed'in hali, İsrailoğullarının haline soruyorum siz Müslüman kardeşlerime. Bugün bizim halimiz, ümmeti Muhammed'in hali, onların Kur'an'da haber verilen hallerine benziyor mu, benzemiyor mu? Bak sustunuz. Kıyametler kopuyor, susuzsun. Susmuşuz. Kur'an kursları kapatılmanın eşiğine geldi. Yüz binlerce Kur'an okuyan talebelerimiz, hafızlarımız vallahi kapatılmayla karşı karşıya geldi. dört yüz bin İmam Hatip Okulu talebesi okullar kapatılır kapatılmaz ortada kalmakla karşı karşıya geldi. Geldiler, Kur'an kursunun kapısına dikildiler, İmam Hatip okullarının kapısına dikildiler, kapanacaktır diye tutturdu gidiyorlar, milletten bir tek ses çıkmıyor.
Ne farkımız var İsrailoğullarından suskunlukta, sessizlikte? Tutturmuşuz, her koyun kendi bacağından asılır. Tamam, doğru bir sözdür ama koyunlar için söylenmiş. Sen koyun musun be herif? Koyun, koyunlarla ilgili bir söz. İnsanlarla ne alakası var? Doğru, her koyun kendi bacağına asılır. Ama koyunla alakalı bir meseledir bu. Ne olacak kardeşler? Bakın içerideki ve dışarıdaki şer güçler, siyasi yoldan, sivil örgütlerle, demokratik yollarla, halkın eliyle, sivil imkanlarla kapatamadıkları Kur'an kurslarını ve İmam Hatip okullarını silahlı kuvvetlerle kapatmanın eşiğine geldiler. Sekiz sene kesintisiz eğitim devam ederse, soruyorum size, hepiniz Müslümansınız. Yedi yaşında ilkokula giden talebe, kesintisiz sekiz sene ilk ilkokulu okursa, yedi, sekiz daha ne olur siz söyleyin? On beş olur. İlkokuldan mezun olduğu zaman on beş yaşını ikmal etmiş olacaktır. on beş yaşına gelmiş bir talebeyi Kur'an kursuna alamazsınız. Alsanız da vallahi Kur'an'ı ezberletemezsiniz. Kur'an okuyamaz, mümkün değil. Adamların maksadı ve kesinlikle hedefi bu. Yoksa eğitimmiş, memleketin saadetiymiş, selametiymiş, ilerleyelim, yükselelim, Avrupa'nın seviyesine gelelim diye bir dertleri, hevesleri yok. Bütün gayeleri Allah'ı şahit tutarak söylüyorum ki, Kur'an kurslarıyla İmam Hatip okullarını kökünden kapatmaktır. Hadise budur. Bunu ispat etmek için her yerde konuşmaya hazırız. Hadise budur. on beş yaşına gelmeden ilkokul mezunu olamayacaksınız. İlkokul mezunu olmadan da Kur'an kursuna kimseyi alamıyorsunuz. Aldınız on beş yaşını geçmiş talebe. Daha sen buna elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zal neyi okutacaksın? Neyi söyleyeceksin ya? Kur'an kursları kapatılırsa otomatik olarak İmam Hatip okullarının orta kısmı da zaten kendi kendini kapatıyor. Ondan sonra İmam Hatip Okulu'nun lise kısmına hiçbir talebe gidemez çünkü altyapısı yok, Kur'an'ı bilmiyor.
Ne enteresan bir karar, ne sinsi bir karar, ne gizli bir karar. Ama cemaat-i Müslümin sessiz, suskun, suskun, suskun. Hocam ne yapalım? Ya ne yapamazsınız ki? Demokratik bir idare diyorlar demokrasilerde. Yani halkın sözü geçiyorsa, vatandaşın bir manası varsa, vatandaşlık haklarını kullanacaksın. Dünkü sohbette sordum Müslüman kardeşlerimize, ya sizin şu mağazalarınızda, atölyelerinizde adına faks dediğiniz bir makine var, makina, elektrikte çalışıyor, faks, F A X, faks diyorsunuz. Öyle bir makine ki, o faks denen makineye şöyle bir kağıdı sokuyorsunuz, kağıt kağıt, üzerinde yazı bulunan kağıdı sokuyorsunuz, nere, nerenin numarasını işaretlemişseniz oradan o kağıt aynen çıkıyor, faks makinesi. Siz bu faksı nereye kullanıyorsunuz? Bu faks makinalarınız, telefonlarınız ne işe yarar? Niye meclis başkanına, niçin parti başkanlarına, niçin genelkurmay başkanına, bu Türkiye'de niçin her gün yüz bin tane faks, yüz bin telgraf niçin gitmiyor? Eliniz mi bağlı, ayağınız mı bağlı, gözünüz mü bağlı? Niçin vatandaşlık hakkını kullanmıyorsunuz? Ayaklanın diyen yok size, yürüyüş yapın diyen yok, yıkın yakın diyen yok. Vatandaşlık hakkınızı kullanın, bu hatanın, bu işin yanlış olduğunu, hatalı olduğunu meclis başkanına, milletvekillerine, parti başkanlarına, genelkurmay başkanlığına faks çekin, telgraf çekin. İçinizde bu vazifeyi yapmamış olanlar camiden çıkar çıkmaz bunu kendine vazife bilsin. Yapmıyorsunuz. O zaman vatandaş olmamızın manası ne? Müslüman olmamızın anlamı ne? Sesiniz çıkmıyorsa, tepkiniz yoksa, herhangi bir etkiniz, tepkiniz, tarzınız, tavrınız, sesiniz yoksa nesiniz siz? Yarın huzur ilahide sormazlar mı? Ne yaptınız? Ne cevap verdiniz, ne tepki gösterdiniz, nasıl anlattınız, derdinizi niçin ifade etmediniz? Bundan elli sene evvel, yüz sene evvelki Müslümanlardan vallahi bugün daha çok sorumlusunuz. yüz sene evvel veya elli sene fazla geriye gitmeyelim. Bu kadar teknik imkanlar yoktu. Sorumluluk bakımından söylüyorum.
Bundan elli sene evvelki bir Müslüman sizin kadar sorumlu değildi. Bizim kadar sorumlu değildi. Bundan elli sene evvelki bir Müslüman sizin kadar sorumlu değildi. Bizim kadar sorumlu değildi. Niçin? Bu kadar elinde imkan yoktu, iletişim aletleri yoktu, telefon yoktu, faks yoktu, televizyon yoktu, haberleşme araçları yoktu, motorlu vasıtalar bu kadar çok değildi. Mesela misal olsun diye söylüyorum. Şuradan, Dudullu'dan ya İmes'ten diyelim, şu bulunduğumuz yerden Beşiktaş'a bir haber ulaştırmak istediğimiz zaman bizzat kendimiz kalkıp buradan Beşiktaş'a gidiyorduk. Veya birisini gönderiyordum. Buradan Beşiktaş'a gidene kadar, gidip orada adamı bulup haberi söyleyinceye kadar